Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün 13 Aralık Pazar. Ankara'da böyle yağmurlu bir gün var. Bir tane kuş attım. Attığımda yağmur yağmıyordu ama şimdi ince ince yağmaya başladı. Dişleri de çıkardım. Takkalı bir yavru var, uçuyor. Kendim de telefonda ıslanmasın diye şöyle kıyıdan kenarda duruyorum. Dişiler de geziniyor. Hem yağmur yiyorlar bir güzelce. Evet, yavru da şu. Görünüyor mu bilmiyorum. Gitti. Evet arkadaşlar, bu sene çok yavru aldım. Kuşlarım da bayağı sayısı arttı. Bu sene fazla firem yok. 4 tane bir kaybım var. Üçünü atmaca aldı. Bir tanesi kayboldu, beyaz. Buralardadır da birileri yakalamıştır. İnmedi. 2 gün geldi gitti. Sonunda yine kayboldu. Bunların hepsi hazır başlamış bu senenin yavruları. Kanadı gelenler var daha. 8-10 tane de kanadı gelen var. Birazını bahçeye götürdüm. Şu gök erkek videosunu atmadıydım. Şu dumanlı takkalının videosunu attım. Şu gök dişinin videosunu attım. Şu Arap beyaz boncuklu toparlayan yavru videosunu atmıştım. Şu yüksekten atan perçemli Arap erkek yavru videosunu atmıştım daha önce. Bu geçen senenin erkek yavrusu köşedeki, alttaki. Şu dumanların ikisi gök dişinin kardeşi. Bunlar göklerden. Şu da erkeği. İkisi alt üstü kardeş, aynı ana babanın. Onlardan 4 tane var. 2 onlar. Bir bu. Bir de üstteki boz. Bunlar göklerden çıkma. Bir tane de erkek bahçede var. Dumanlı. Biraz açık bir dumanlı. Bunların hepsi hazır. Bunların hepsini tek tek uçuruyorum da bugün yağmur yağıyor. Şu takkallının bir iki hareketini çekersem atabilirim. Evet, orada oynuyor. Rüzgar ve yağmur da var. Kuş tabi ağırlaşmış, ıslanmış. Bunların ikisi de takımına dişi çıktı. Yumurta kardeşi ikisi. Aynı yuva kardeş. Şu düz olan kursağında böyle nuska gibi bir şey var. O yavru Birol Karalı'nın geldiğinde uçurduğum yavru. Bu da yuva kardeşi. İkisi de dişi bunların. İkisi de hazır oynuyor. Attı geldi ama rüzgar ne biçim esiyor. Hayvan oynuyor mu, uçuyor mu belli değil.
Yok. Oynadı bile sayılmaz. Hava çok kötü. Rüzgar tam karşıdan esiyor. Kuş da mecbur arkadan geliyor. Rüzgarı karşısına alıyor. İşte olduğu kadar. Bunlar da yağmurda böyle tüylerini kabartıyorlar. Evet arkadaşlar, dışarıda yağmur var. Telefon da ıslanıyor. Bir şey çekemiyoruz. Size yeni eşlemeleri göstereyim. Bunları yeni takım ettim. Bakalım önümüzdeki seneye uçuracağız yavruları nasip olursa. Bunlar böyle bir çift. Bu benim büyük dişi. Kırkanat dişi. O büyük erkekten eşleştirdim. Bunlardan elimde çok vardı ama bu terasa gelince bir 6 tanesi öldü. Tekrar bunları çoğaltayım da elimde damızlık olarak kalsın. Bunlar da böyle bir takım. İlk yumurtalar boş çıktı. Evet. Bunlar da böyle bir takım. Akkuyruk erkekten takkalı dişi. Yumurtaları var bir haftalık. Bunlar da aynı dişinin yavruları. Şu videosunu attığım erkek. Eke olarak uçurduğum erkek. Yaşlıların yavrusu diye de yavruyken de videosunu çekmiştim. YouTube'da var. Bunlar anneden kardeşler. Bunlar yeni aldım bu yavruları. Bunları bahçeye götüreceğim de ince tüyünü dizsinler. Yoksa kışın sıkıntı oluyor bahçede. Bunları orada uçurmayı düşünüyorum. İnşallah bunlardan bir şampiyon çıkar. Çünkü kupaya hazırlık olsun diye aldım bunları. Amacım oydu. Beli beyaz Arap'la kirli kardeş. Şu dumanlı takkalı yavru, dumanlı kirli bunların yavrusu. Bu takımın yavrusu.
Ondan sonra şu düz dumanlı kirliyle şu arkadaki Arap takkalı bu takımın yavrusu. Bunların da tekrar bir çift yavrusu var. Bunlar kırma. Şu tek olan silik Arap da o da şu uçan kuşun kardeşi. Havadakinin. Bunların da böyle bir çift yavrusu büyüyor. Dumanlı kirleri. Boz dumanlı vermiş. Bayağı da açık bir boz dumanlı vermiş. Hayret yani. Takkaları çok güzel. Özellikle şu yavrunun çok güzel bir takkası var. Evet arkadaşlar. Hava biraz açtı sanki. Şu gökler, gökten kirli şu alt kattakiler. Kanatları geldi. Bunlar da uçacak. Şu çift boncuklu Arap da uçacak. Şu alttaki de o gökten kirlinin kardeşi. Dumanlı kirli. O da kanat diziyor. Bunlar da erkekler. Bu şekilde. Yok, yağmur devam. Çıkar çıkmaz yüzüme vurdu. Attı, attı, attı. Evet, oynadı. Evet, yağmur da iyice hışırı çıkmış. Nereye gitti o? Evet, çok güzel attı. Oh, savurtturdu kendini. İnecek, yağmur yedi artık, kendinden geçti. Yağmur durdu. Attı, geliyor, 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 geliyor. Ama kanatları perpel olmuş. İnecek de bir türlü beceremedi. Yağmur da rüzgar da durdu. Çıkaldım. Çok uzaktan attı. Çadırın üstünden daha güzel oynuyor. Attı, geliyor. Islandı. Kuş özensem bir şeyler yapacak demek.
İnecek de bir türlü beceremedi. Vallahi bir saati geçirdi. Bir tane yalama kuş geldi. Kuşun kuyruğuna takıldı. Kuşu alıp alıp götürüyor. Ya ne biçim kuş besliyorlar. Aha geldi aha şu. Allah belanı versin. Gök. Ya böyle kuşları niye beslerler anlamıyorum ya. Geliyor hayvan, inşallah bu sefer inecek. 1,5 saat oldu. Girdi. Bayağı aşağı girdi. Hadi binaya bırak. Hadi kızım. Aferin. Aferin. Allah'ım ya, arkasına hemen geldi ya. Bak bir de şap şap duruyor. Ya arkadaş. Evet arkadaşlar, hava karardı, kuş gitti bir yere düştü. Şimdi ezan okunmak üzere. Geldi, inşallah iner. O yabancı kuş yüzünden kuş fazla uçtu. Yok. Görünmüyor. Düştü mü ki yem alır ki? O kadar çabuk da düşmemesi lazım. Ve çatıya indi. Çatıya indi. Çatıdan da yere inmeye çalışıyor ama o kolay değil o kadar. Geri çatıya konuyor. İşte bu terasında bu pisliği var ya. Bir sürü pisliği var da bu bir tanesi. Hadi kızım hadi. Aha. Yavru bu. Açlıktan ölüyor. Aç olmazsa hayatta gelmez. Bunlar da hep aç olan erkekler. Hep açlar. Hiç doymazlar.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Hava karardı gerçi. Evet, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Herkese hayırlı günler.